Evet dostlar, neredeyiz? Yeni bir deneme bonusundayız. Casino Beton'dayız arkadaşlar. Casino Beton'da sizlere mükemmel bir deneme bonusu var. Denemeyenler için gerçekten muazzam bir deneme bonusu. Çünkü arkadaşlar neden? Yüksek bir deneme bonusu. Herkes ister ki yüksek bir meblağlı deneme bonusu olsun ki katlaması kolay olsun, çekimi daha rahat olsun. Bunu en iyi deneme bonusu avcıları bilir. Evet dostlar, yeni bir bahis sitesi, yeni bir deneme bonusu. Yeni üyelere özel Casino Beton'dan sizlere tam tamına 250 TL deneme bonusu var arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey Casino Beton'a üye olmak. Yatırım veya çevrim şartı gerektirmeyen bu deneme bonusundan tekrar söylüyorum, Casino Beton'a üye olarak faydalanabilirsiniz. Her gün yeni bir deneme bonusu için de kanalıma abone olmanız ve arada videolarımı likelayıp yorum yaparsanız da beni çok sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın dostlar. Dikkat edin. Benimle kalın. Yeni deneme bonuslarında görüşmek üzere.